Evet, herkese tekrar merhabalar değerli arkadaşlar. Evet, Euro dolar paritesi daha önce bahsetmiş olduğumuz kademe kademe adım adım doların dünyada güçlenmesi Euro dolar paritesi noktasında da daha önce vermiş olduğumuz hedeflere doğru seyir devam ediyor. Özellikle dünkü 1.04 kapanışını dikkate aldığımızda geçen haftadan itibaren devirde bahsetmiş olduğumuz 1.0380 bu seviyenin altında 1.02.30 ve 1.01.60'a doğru isteğin yıl sonuna doğru devam edebileceği noktasındaki yorumlarımız şu an için beklentilerimiz çerçevesinde gerçekleşmeye devam ediyor. Dünkü 1.04 seviyesini dikkate aldığımızda 1.04.30, 1.04.10'un iyi bir direnç olduğunu zaten potansiyel olarak günlüklerde bakmış olduğumuzda 5 günlükte bantla birlikte arasında sıkışan aşağı yönde gitme isteği devam eden bir tablo görüyoruz. HDTR'ye baktığımızda 45'lerde olduğunu görüyoruz. Bunun anlamı 35'in üzerinde kaldığı müddetçe 47'dir. Yani 200 puanlık bir gerilemeyi düşünecek olursak 1.0390, 1.0370'e doğru, yani potansiyel hedef gün içinde bu seviye olmak üzere devam ettiğini söyleyebiliriz. 1.04.30 altında kaldığı müddetçe veya 1.0390'ın altındaki harekette 1.0370'i kırma potansiyeli olacaktır. Bunun anlamı günlüklerde hemen isterseniz şöyle bir günlük marjlara baktığımızda ortalama şu ara günlük euro dolar paritesinin marjını dikkate aldığımızda 80 pipslik 75-80 pipslik bir hareket olduğunu düşünecek olursak bugün yukarıda 1.0420 önemli bir 20-30 önemli bir direnç görüldüğü üzere bu direnç bölgesi. Aşağıdaysa 1.0370 şu an için ara destek gibi gözüküyor. Eğer bu noktadan itibaren hesaplama yapacak olursak 1.0340'lara doğru, 1.0350, 1.0340'lara doğru gün içi potansiyel gerileme isteği devam edebilir. Bu noktada aslında 4 saatlik grafiklerden yola çıkarak baktığımızda şu an için bir ara direnç, ara bir destek var gibi gözüküyor. Ama 1.0430 altında kaldığı için bu sıkışma biraz daha önümüzdeki saatlerde aşağı yönlü gelebilir. Bunun anlamı 1.0480 daha önce görülen 1.0360 bandının, yani 120 pipslik neredeyse 1.0360'ın altında bir hareketi gündeme getirebilir. Bunun anlamı 1.0370'in kırılması demek. Potansiyel olarak 1.0230'a doğru bir gerileme getirecektir hafta içinde diyebiliriz Euro dolar paritesi noktasına baktığımızda. Yani 130-120 pipsi nereden bulmuştuk? Şu an 0.45'lerde olduğunu düşünecek olursak HDTR'nin günlüğe hemen dönüp buradan yorum yapmak istiyorum. Günlükte ne demiştik? Şu an 45'lerde. 47'nin üzerine çıkacağı için potansiyel olarak 130 puanda eksi 0.60'a doğru gideceği için biz potansiyel olarak hareketin 1.02.30'lara doğru gelmesini, yani haftalıklarda beklediğimiz hedefe doğru gelmesini işaret etmiş olduk. Şimdi isterseniz buradan Euro TL'ye Geçelim ve Euro TL'de şu anki duruma baktığımızda evet aslında bir önceki yorumumuzda bahsetmeye çalıştık. Daha önce dolar dünyada güçlenirken, Euro zayıflarken bizde daha güçlü bir hareket söz konusuydu Euro tarafında. Yani Euro zayıflarken bile dünyada TL karşısında güçleniyordu. Yeni rekorlardan bahsetmiştik. 3.80'leri özellikle dikkat çekmeye çalışmıştık. O hareket görüldükten sonra geçen hafta yapmış olduğumuz yorumlarda şundan bahsettik. Dedik ki biraz zayıflama var. Bu Euro dolar paritesi düşerse bant bir simülasyon da yapmıştık. Şunu demiştik. Yukarıda 3.70, 3.75 önemli direnç bölgesi olur. Aşağıda hareketli ortalamanın geçtiği 3.60'lar, 3.65'ler. Bu bölge arasında sıkışan bir hareketten bahsetmiştik. Şu an onu seyrettiğini görüyoruz. Sanki ortalamanın biraz daha altında. Euro dolar paritesinde bir gerileme görecek olursak biraz daha sanki şu daha önce görülen hemen şu nokta kaçmış bakalım. 3.60'lara kadar bir gerileme potansiyeli ihtimalinden bahsedebiliriz. Şu an öyle bir istek var mı? Evet, öyle bir isteğin olduğunu görüyoruz ama akşam kapanışı özellikle 3.06 3.67.50. Şu an 3.65.50 yani aslında oldukça da fazla 200 pipslik bir hareket olması lazım ki trend dönsün tekrar diyelim. Bu ihtimal şu an için zayıflamış gözüküyor. Yani kontrollü, sakin bir şekilde biraz gerileme içinde olacak gibi gözüküyor. Yani bu şu anlama geliyor. Euro dolar paritesi geriledikçe bizde de Euro TL'de de bir gerileme isteği ulaşacak gibi gözüküyor. Dolar TL tabi burada çok daha önemli olacak. Eğer dolar TL'de bu hareket biraz daha güçlenecek olursa, yeni rekorlara doğru gidebilecek bir hareket görürsek bu ister istemez Euro'nun da buradan tepki vermesi anlamına gelir. Çünkü doların güçlendiği harekette aslında biz Euro'da da hareketin güçlendiğini gördük. Doların zayıf yatay seyrettiği noktada Euro'nun da aşağı yönde olduğundan bahsedebiliriz. Şimdi bu noktada bahsetmiş olduğumuz seviyeler Euro TL açısından şöyle bir değerlendirme yaptığımız hemen günlüğe dönüyorum. 3.67.30 hemen bakıyorum. 3.67.30 dedik. 3.67.30 dediğimizde 3.67.80'in bir direnç olduğundan bahsediyoruz. Aşağıda 3.66.80 önemli bir destek. Şimdi haftalık tablomuza baktığımızda 3.70 altındaki her hareketlilikte 3.66'lara doğru bir geri çekilme potansiyeli olduğunu burada gördüğümüzü söyleyebiliriz. Bu noktada 3.70'lerin üzerinde kapamadığı takdirde aşağıda 3.66 ve bu seviyenin altını test etmek isteyen biraz önce bahsetmiş olduğumuz 3.66 bölgesi. Daha önce <clears throat> görülen şu bölge geri çekilme normal olacak diyoruz. Bunun için ilk etapta 3.67.80 üzerine çıkmaması bir ilk kriter olarak karşımıza çıkıyor. Bundan bahsedebiliriz. 3.66 altında kaldığı müddetçe de dediğimiz gibi 3.60'lara doğru bir geri çekilme ihtimali söz konusu olabilir. Haftalık Ve günlük tablomuzdan yorumunuzu yapabilirsiniz. 3.72 20 yıllıklarda önemli bir direnç. 3.84 20 bakalım en yüksek ne görülmüş? 3.83 görülmüş. Yani yıllıklar test edilmiş. 3.72 20'nin altında kaldığı müddetçe 3.56 20 potansiyeli olur mu? Dolar eğer dünyada biraz ateşi düşecek olursa bir ihtimal 3.60'ın altını görmek isteyebilir. Bugün özellikle 3.66 hemen şöyle tablomuza bakalım. 3.66 30 seviyesi altında, 3.66 80 seviyesi altında kalması halinde böyle bir ihtimalden kademeli bir şekilde geri çekilmeden, 3.60'lara doğru geri çekilmeden, sonrasında daha altına çekilmeden bir ihtimal bahsedebiliriz. Şimdilik Euro TL ile ilgili, Euro dolar paritesi, Euro TL ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Dolar endeksi tabii ki biraz önce de yorum yapmaya çalıştık ama dolar endeksi oldukça güçlü. İlk etapta 105'e doğru gitmesi demek %2'lik bir yükseliş potansiyelinden bahsediyoruz. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar ama en azından belki Amerikan 10 yıllık faizleri ne durumda diyecek olursak gerçekten Amerikan 10 yıllık faizleri çok ciddi anlamda dünyada bir faiz hareketi olduğunu bize gösteriyor. İster istemez bu faiz hareketi gördüğünüz üzere son 1, 2, 2,5 yılın neredeyse en yüksek seviyelerine ulaşmış durumda. Bu hat kırıldı. Bu hattın kırılması demek aslında daha önce de bahsetmiş olduğumuz ilk etapta 3'ler, sonrasında bakın arkadaşlar hemen çok basit bir çalışma yapacağız şimdi. Yukarıda 3, aşağıda 1, 1.37. Hemen şöyle alıyoruz. Ne demiştik? Aldık bu bandı. Önümüzdeki orta uzun vadede Amerika'da faizlerin gidebileceği seviye, yani belki bir 18 ay, 16-18 ay içinde gidebileceği seviye neresiymiş arkadaşlar? 4.70 4.50 bölgesi. Bu ne anlama gelir? Şu an faizleri, Amerikan faizlerini burada dikkate aldığımızda daha önümüzdeki 12 ile 18 ay içinde %100'lük nerede, %90'lık neredeyse Amerika'da faizler yükselişi devam edebilir anlamına geliyor. Yani şu anki seviyeden zaten daha önce de uyarmıştık. Dünyada faizler yükselebilir, yükseliyor dediğimiz süreçten itibaren Amerika'da faizler neredeyse %100 yükseldi. Şimdiki bu noktadan daha yükseliş devam edecek olursa gerçekten çok ciddi olarak Amerika'da faizlerin yükselişi dünyada da aynı zamanda büyük faiz yükselişlerine neden olabilir. Büyük faiz yükselişleri de dünyada çok ciddi anlamda borç stoğu olan ülkelerin adeta şirket iflasları, adeta para birimlerinin yerlerde süründüğü, dolar karşısında çöktüğü bir süreci görebiliriz. Yani biz tekrar ediyoruz. Dünyada bu kadar borç stoğu dünyanın tarihinde görülmediği bir kriz anlamında Olmaya bu beklentiyi ister istemez korumamıza neden olacak. Yeni bir takım iktisadi çıkarımlar, krizden çıkış, borçları eritmeye yönelik yöntemler bulunmadığı takdirde diyoruz. Herkese iyi günler.